Biz hemen hemen her bölgede birer ilde Filistin'le dayanışma amacıyla toplantılar yaptık. 2 ayı geçti ve 18 bin civarında açıklanan resmi kayıp var. Bunların büyük çoğunluğunun hem de oldukça yüksek bir oranda kadınlar ve çocuklar olduğu, yani sivillerin katledildiği, sivillerin vahşice katledildiği bir saldırı olduğunu herkes biliyor. Ama ne yazık ki Birleşmiş Milletler buna rağmen dün aldığı kararla bu sorunun çözüm muhatabı olamayacağını, çözüm odağı, çözüm adresi olamayacağını, çözüme dair bir inisiyatif ortaya koyamayacağını ilan etmiş oldu. Bu aynı zamanda Birleşmiş Milletler sisteminin iflasının ilanıdır. Değerli arkadaşlar, dün aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in öncülük yaptığı mültecilerle ilgili Orta Doğu'da özel olarak oluşturduğu kurumlardan birinin mülteci kampı vuruldu ve fosforla vurulduğuna dair çok net bilgiler var. Şimdi bir mülteci kampı fosforla vuruluyorsa değerli arkadaşlar, Birleşmiş Milletler kendi kurduğu kampı koruyamıyorsa, kendisine sığınan mültecileri koruyamıyorsa artık bırakın barışı kurmayı, meşruiyeti, varlığı, her şey sorgulanmak zorundadır. Birleşmiş Milletler'in organik yapısının, mekanizmasının hiçbir anlamı kalmamıştır. 5 üyenin veto hakkı değerli arkadaşlar aslında bütün dünyanın rehin alınmasıdır. Yani bir yerde eğer 5'ten biri bile itiraz ettiğinde, karşı çıktığında karar alınamıyorsa o organ felç olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin kaprislerinin bedelini Filistin'deki çocuklar niye ödemek zorunda kalsınlar? Amerika Birleşik Devletleri'nin silah ticaretiyle ilgili çıkarları ya da Orta Doğu hesaplarının faturasını bütün insanlık bir utanç vesikası olarak niye katlanmak zorunda kalsın? Avrupa halkları barış istiyorken, Avrupa halkları savaş dursun diyorken Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerini riske atamayan Avrupa devletleri ve Körfez ülkeleri kimi temsil ediyorlar? Ne adına Birleşmiş Milletler'de rol alıyorlar, el kaldırıyorlar, kürsüye çıkıp konuşuyorlar? Demek ki Birleşmiş Milletler temsili olmayan bir mekanizma.